Çürüyen muazzam saltanat binası bir gün içinde içeriden birdenbire çökebilir. Bu cümle Mustafa Kemal Paşa tarafından Eylül 1917'de Enver, Talat ve Cemal Paşa'ya yollanan rapordan bir bölüm. Peki Kemal Paşa'yı böylesine büyük bir iddiada bulunmaya iten sebep neydi? Bu videomuzda Filistin cephesindeki Mustafa Kemal Paşa'yı ele alacağız. Birinci Dünya Savaşı'nın popüler komutanı Mustafa Kemal, önce Anafartalar'da ardından Kafkas cephesinde elde ettiği zaferlerle popülerliğini arttırmıştır. Enver Paşa her ne kadar Kemal Paşa'nın görüşlerinden hoşlanmasa da onun komutanlığını takdir etmekte ve onu Bağdat'ı geri alma planı çerçevesinde kurulan Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na bağlı bir ordu komutanı olarak görevlendirmek istemektedir. Mali destek Almanlardan sağlandığı için Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na Alman General Falkenhayn atanmıştır. Mustafa Kemal savaş başından itibaren Almanların Türk komutanları yönetmesine karşı olmasına rağmen Enver Paşa'nın teklifini kabul eder ve Yıldırım Orduları grubuna bağlı 7. Ordu Komutanlığı'nın başına geçmek için hazırlıklara başlar. İstanbul'dan bölgeye hareket edeceği esnada Alman komutan Kemal Paşa ile iyi geçinmek adına ona rüşvet olarak küplerle altın yollar. Fakat Kemal Paşa bunu kabul etmez. Üstelik bu durumu yazılı bir şekilde kayıt altına alır. Bunu bir önceki videomuzda işlemiştik. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Komutanlarla yapılan toplantılar sonrasında Bağdat'ı ele geçirme fikri bir süreliğine ertelenmiş, Filistin ve çevresinin güvenliğini sağlamak konusunda fikir birliğine varılmıştı. Türk ordu komutanlarıyla Alman komutan Falkenhayn arasında ilk günden itibaren çatışmalar çıkmaya başlamıştı. Karargahta Türk'ten fazla Alman komutan vardı. Emirler de Almancadan Türkçe'ye çevrilmekteydi. Falkenhayn yaptığı toplantılarda bir taarruz önermekte. Fakat Mustafa Kemal Paşa sayıca ve teçhizatça oldukça geride olduğumuz gerekçesiyle savunmada kalmanın memleket çıkarlarına daha uygun olacağını Alman generale yazılı ve sözlü olarak bildirmekteydi. Kemal Paşa bir askerimizi dahi boşuna feda edemeyiz diyecekti. Bu süreçte Kemal Paşa'ya en büyük destek Cemal Paşa'dan gelmişti. Cemal Paşa da gerek Falkenhayn'ı gerekse Enver Paşa'yı eleştirmekteydi. Falkenhayn'dan hiçbir şekilde bir cevap alamayan Mustafa Kemal Paşa, ordunun ve halkın durumunu da gördükten sonra memleketin geleceğine dair eleştirilerini dile getirmek için çareyi devrin üç güçlü paşasına ve sadrazama rapor yazmakta bulur. Böylelikle vatana karşı olan vicdani sorumluluğunu da yerine getirmiş olacaktır. Rapora geçmeden önce durum hakkında biraz daha konuşacak olursak, Ekim 1917'de Sina cephesindeki Türk kuvvetleri aşağı yukarı 40 bin kişi, İngiliz kuvvetleri ise 190 bin kişiydi. Bunlara ek olarak Arap isyancı aşiretler de bölgede silahlanmaktaydı. Falkenhayn'ın amacı sadece Alman çıkarlarını düşünmekti. Almanların diğer cephelerdeki ağırlığını düşürmek için savaşı uzatmak, zafer elde edilirse de bölgede Alman mandası oluşturmak ana hedefti. Bunu yaparken de Türkleri kullanacaktı.
Bakınız Alman Genelkurmay Başkanı Ludendorff ne diyor?
Az sayıda Alman taburuyla belki önemli Türk kuvvetlerini yeniden savaşa sokabilir ve İngilizleri Irak'ta daha büyük kuvvetler bulundurmak zorunda bırakabilirdik.
Ek olarak Falkenhayn, Arapların Türk yönetiminin uygunsuz hareketleri sebebiyle isyan ettiğini düşünüyor. Bu sebeple Arap aşiretlere haddinden fazla müsamma gösteriyor, paralar veriyordu. Verdiği bu paralar Osmanlı'nın Almanya'dan borç olarak aldığı paralardı. Paralar veriliyordu verilmesine fakat bunun sahada karşılığını görmek oldukça güçtü. İngiliz ve Fransızlar gün geçtikçe Arap aşiretlerini kendi saflarına çekiyor, Osmanlı ordusuna karşı kışkırtıyordu. Yer yer 3 kat fazla asker ve teçhizata sahip olmaları bir yana, bölge yönetiminde de büyük aksaklıklar vardı. Bu da İngilizlerin işine gelmekteydi. Halkın çoğunluğu Arap'tı ve yönetimle olan bağı oldukça zayıflamıştı. Yönetimde rüşvetsiz bir iş yapılmamaktaydı. Olası bir topyekün taarruzun başarılı olma ihtimali gözükmemekteydi. Mustafa Kemal'i sinirlendiren bir başka gelişme de komutanı olduğu 7. Ordusundan birliklerin Alman ordu komutanlarının birliğine geçiriliyor olmasıydı. Böylelikle Falkenhayn Mustafa Kemal'in komuta ettiği asker sayısını düşürüyor, güya gözdağı veriyordu. Şimdi özetle Mustafa Kemal Paşa'nın Enver Paşa'ya ve diğer paşalara yolladığı raporların özetlerine bakalım.
Memleketin tüm kaderini yönetmekle sorumlu bulunan yüksek kişiliğinizin bu açıklamalarımı hiçbir kötümserliğe ve telaşa yormayarak soğukkanlılık ve ciddiyetle anlayacaklarına güvenim, düşüncelerimi kavrayabildiğim en geniş bir biçimde anlatmaya sebep olmuştur. Halkla idare arasında bütün ilişkiler sarsılmıştır. Hükümetin güçsüzlüğü yüzünden memleket bir anarşi içindedir. Kimsenin hakkı korunamamaktadır. Bu da halkın hükümete yüz çevirmesine sebep olmaktadır. Rüşvet ve vurgunculuk almış yürümüştür. Savaş sürüp giderse çürüyen devlet binası günün birinde birdenbire çökecektir. Almanların güttüğü yol geliniz bizi yeniniz ilkesine dayanıyor. Ordumuz savaşın ilk yıllarına oranla çok zayıftır. Orduların mevcudu 5'te 1'e düşmüştür. Bana gönderilen 59. Tümen'in %50'si ayakta durmaya yeteneği olmayan insanlardan ibarettir. İstanbul'dan 1000 kişiyle yola çıkan taburlar Halep'e 500 kişiyle gelmektedirler. Batı cephelerimizde düşmanın saldırıya geçmesi ihtimali vardır. Bu sözlerimle her şeyin bitmiş olduğunu söylemek istemiyorum. Kurtuluş çareleri vardır. Ancak isabetli tedbirleri bulmak gerektir. Hükümet kuvvetlendirilmeli, iktisadi hayat yoluna konulmalı, açık giderilmeli. Askeri politikamız savunma politikası olmalı ve elimizdeki bir tek eri dahi sonuna kadar saklamalıyız. Yurt dışındaki bütün kuvvetlerimizi geri getirmeliyiz.
Bütün Suriye ve Hicaz'ın sorumluluğu şimdiye kadar olduğu gibi kendi evlatlarımızdan birinin elinde olmalıdır. Sina cephesinde de komuta bizden birisine verilmelidir.
Mustafa Kemal Paşa bu sözlerden sonra Falkenhayn'ı eleştirip açıkça görevi bana verin demektedir.
Almanları idare etmek gibi bir yol yurdumuzun çıkarlarına aykırıdır. Bu ölüm kalım savaşında kendi kendimize karar veremeyecek kadar güçsüz değiliz. Falkenhayn yalnız bir askeri komutan olarak kalmalı. Asıl idare ve geri hizmetler bir yurt çocuğuna bırakılmalıdır. Eğer bir harekete geçmeden önce düşman saldırıya geçer ve 7. Ordu'dan gönderilen kuvvetler parça parça Kress'in komutasına verilerek benim karargahım işsiz kalırsa bu hale seyirci kalmam ve derhal bütün kuvvetleri kendi emrime alırım. Sina cephesinin komutanı ancak ben olabilirim. Almanların durumdan faydalanarak yurdumuzun bütün kaynaklarını kendi ellerine almalarına karşıyım. Burada biz saldırı değil ancak bir savunma savaşı yapabiliriz. Falkenhayn her vesilede herkese karşı Alman olduğunu ve elbette Alman çıkarını en ziyade düşüneceğini söyleyecek kadar küstahtır. Halep'te, Fırat'ta ve Suriye'de Alman siyaseti ve Alman çıkarının ne demek olduğu düşünülürse ve özellikle bu sözü söyleyen bir Alman konsolosu olmayıp yüz binlerce Türk kanı için karar vermek mevkiinde bulunan bir komutan olursa işin tamamen vatanımızın çıkarlarına aykırı cereyan edeceğini anlamamak mümkün değildir. Falkenhayn geldiği günden beri aşiret reislerine Alman teğmenleri göndererek doğrudan doğruya temas sağlamaktadır. Ve Araplar Türklere düşmandır, biz Almanlar tarafsız olduğumuzdan onları kazanabiliriz sözünü bizzat bana bir ordu komutanına söylemiştir. Falkenhayn 5 ayda hiçbir iş görmemiştir. Falkenhayn'a ne askeri ne de siyasi asla güvenim yoktur. Falkenhayn Sina cephesinde görev alamaz. Sina cephesine ben komuta etmeliyim. Bu olmazsa beni 7. Ordu Komutanlığından affetmelisiniz. Bu raporlarıma cevap alamazsam Mareşal Falkenhayn'a emrinde çalışmayacağımı bildireceğim.
Enver Paşa Mustafa Kemal'e kısaca vazifen olmayan işlere karışma, Falkenhayn'a güveniyorum minvalinde bir mektup yazmıştır. Falkenhayn gelişmelerden haberlidir ve Kemal Paşa'ya kendini çok üstün görür bir vaziyette özetle şöyle der. Gidecekmişsiniz. Ordu yönetme konusunda hevessizmişsiniz. Falkenhayn'ın rest çeken mektubuna Mustafa Kemal şöyle bir cevap verir. Ordumu küçültüyorsunuz. Şimdiye kadar tayin olduğum vazifelerde ve harbi umumide geçirdiğim hayatta vazife almakta hiçbir zaman hevessizlik göstermedim ve yanlış karar ve icraatle vatanıma zarar vermiş bir zabit değilim. Bütün kabiliyetimi göstermek için hakiki bir orduya kumanda etmeye hazır ve böyle hakiki bir ordunun idaresini hevesle beklediğimi arz ederim. 7. Ordu Kumandanı Mustafa Kemal.
Yani Mustafa Kemal özetle ben Birinci Dünya Savaşı'nda hiçbir şekilde savaş kaybetmedim. Benim komuta ettiğim orduyu küçültmek bir yana demektedir. Alttan alta da General Falkenhayn'ın geçmişte Fransızlara karşı aldığı mağlubiyeti yüzüne vurmaktadır. Raporlarına hiçbir şekilde cevap alamayan Mustafa Kemal Paşa rest çekerek istifa eder. Kemal Paşa direkt olarak İstanbul'a döner. Aslında normal şartlarda bu durum askerlikten kovulmayı gerektirmektedir. Fakat Enver Paşa bunu yapmamıştır. Enver Paşa bu reste sessiz kalacak fakat bu olayı hiçbir zaman unutmayacaktır. O günlerde müttefik Almanya'ya bir ziyaret planlanmaktadır. Veliaht Vahdettin'e eşlik edecek komutan Mustafa Kemal seçilir. Ve Kemal Paşa Veliaht'la önce Almanya'ya, ardından rahatsızlığı sebebiyle Viyana'ya gider. Peki bu geçen süre zarfında Filistin cephesinde neler olmuştur? Tam da Mustafa Kemal Paşa'nın dediği gibi olmuş. İngiliz ve Araplar işbirliği içinde Osmanlı ve Alman komutasındaki birliklere saldırmıştır. Birçok şehir düşmüştür. Kudüs, Almanlar tarafından dini gerekçelerle direnişsiz bir şekilde teslim edilmiştir. Filistin'de Osmanlı hakimiyeti gayri resmi olarak bitmiştir. Araplar Türkleri dinsizlikle suçlayıp adeta azılı düşman gibi saldırmışlardır. Türklere destek veren Arap aşiretler de vardır elbet ama sayıları oldukça azdır. Bu gelişmeler üzerine Enver Paşa Falkenhayn'ı görevden alır. Mustafa Kemal daha önceden öngördüğü bu durum gerçekleşince şöyle demiştir. İstanbul'dan hareketimden evvel bildirdim ki bu kuvvetler benim emrime verilmelidir. Bu yoldaki tekliflerim alaya maruz kaldı. Falkenhayn görevden alındıktan sonra yerine Çanakkale'de komutanlık yapan Liman von Sanders atanır. Vahdettin de bugünlerde tahta çıkar. Almanya seyahatinde Enver Paşa'yı eleştiren ve Mustafa Kemal'le yakın bir ilişki kuran Vahdettin, ilk günden Enver Paşa'nın etkisi altına girmiş ve Enver Paşa'nın Mustafa Kemal Paşa'yı bölgeye tekrar yollayalım görüşünü benimseyip huzura kabul ettiği Mustafa Kemal'i mağlup ve bitik durumdaki cepheye yollama kararı aldığını bildirmiştir. Enver Paşa bunu Mustafa Kemal rest çekip istifa ettiği için intikam hırsıyla mı yapmıştır? Yoksa bundan sonra bölgeyi kurtarsa kurtarsa Mustafa Kemal Paşa mı kurtarır görüşüyle yapmıştır, bilemeyiz. Ama o anları Mustafa Kemal şöyle aktarıyor. Dışarıda Enver Paşa'yı gördüm. Azizim, hiç olmazsa biraz esaslı tedbirler üzerinde konuşalım. Benim bildiğime ve anladığıma göre artık Suriye'de ordu, kuvvet, vaziyet isimden ibarettir. Beni oraya göndermekle güzel bir intikam alıyorsunuz. Sonra görenek dışı bir iş yaptınız. Bizzat padişaha emir verdirdiniz. Enver Paşa gülüyordu. Vehip Paşa da öyle. Bölgeye tekrar gelen Kemal Paşa bu sefer Liman von Sanders Paşa'nın altında yine 7. Ordu Komutanıdır. Cemal Paşa Enver Paşa'ya Genel Komutan Mustafa Kemal olsun teklifini götürmüş fakat bu teklif Enver Paşa tarafından reddedilmiştir.
Mustafa Kemal ordunun bitik halini görünce dağınık kuvvetlerden güçlü bir ordu yapmak için çalışmalara başlar. Fakat karşı tarafın mevcudu kat be kat fazladır. İlk teftiş sırasında gördüğü durumu şöyle anlatır. Bu teftiş sırasında kanaatim şuydu. Her şey bitmiştir. Yakın felaketi önlemek için esaslı tedbir bulmak zordu. Düşününüz, yüzlerce kilometre uzunluğundaki bir cephe, üzerinde 3 ordu var. Fakat bunların adları ordu. Vali yok, kumandan yok, İngiliz propagandası çok. İngiliz ajanları her tarafta faaliyette. Halk hükümetten uzak. İngilizleri bekliyorlar. Düşman bizden kuvvetli. Biz onun karşısında pamuk ipliği. Tek çare dağınık orduları bir araya getirip savunma planı yapmaktır. Çünkü olası bir saldırıda tüm askerlerin imha edilmesi kesindir. Fakat düşman bu planın oluşmasına dahi izin vermeden Mustafa Kemal bitik orduların bulunduğu bölgeye gittikten 2 ay sonra taarruza geçer. Kemal Paşa Liman von Sanders Paşa'ya İngilizler 19 Eylül akşamı taarruza geçecek der. Fakat Alman komutan bu iddiayı pek de önemsemez. Oysa Kemal Paşa bu bilgiyi esir ettiği bir İngiliz'den almıştır. Kemal Paşa o günleri şöyle aktarıyor. 19-20 Eylül gecesi kumandanlarımı telefon başına çağırdım ve sordum. Verdiğim emri ve gereken önlemleri aldınız mı? Emriniz yapılmıştır cevabını verdiler. Ben daha telefon konuşmasını bitirmeden düşman topçusu muharebe hatlarımızın üzerine ateş etmeye başladı. İlk taarruzda Cevat Paşa'nın 8. ordusu yarılmış, Mustafa Kemal Paşa'nın 7. ordusuysa o zamana dek savunmada başarılı şekilde kalmıştır. Fakat 8. ordunun yarılmasıyla sağ cepheden çevrilmeye başlayan Kemal Paşa, ordularını bütün halinde esir vermeden çarpışa çarpışa geri çekmiştir. Geri çekilme esnasında bir Alman albayla arasında şöyle bir diyalog geçmiştir. 30 Eylül'de Rayak'ta Alman albay von Open'a ordunun durumunu ve savunma yapılıp yapılamayacağını sormuştu. Albayın belirsiz cevapları üzerine çok kızmış ve şöyle demişti. Albay, bu vatan elden gitmektedir. Bunun mesuliyetini üstlenmiş olanlar şüpheli bilgiler üzerine savunma kuramazlar. 4. Ordu Komutanı Mersinli Cemal Paşa da İngiliz saldırısında askerlerinin yarısını esir vermişti. Mustafa Kemal ordusuyla birlikte geriye çekilmiş, daima ordunun yanında kalmıştı. Mustafa Kemal önce Şam'a, ardından Halep'e kadar geri çekildi. Bu çekilme kimilerine göre oldukça uzun gözükebilir. Fakat ordunun durumu bu çekilmenin neden bu kadar uzun olduğunu bizlere göstermektedir. İngilizlerin 57 bin tüfekli askerine karşın Mustafa Kemal'in 7800 tüfekli askeri vardır. Askerlerin giysileri kışlık, maaşları eksik, yiyecekleri azdır. Yani ordu hem sayı hem teçhizat hem de psikolojik olarak bitik durumdadır. İşte Mustafa Kemal tekrardan bu ordunun başına görevlendirilmiştir. İngilizlere karşı Arap nüfusunun çoğunlukta olduğu yerlerde de direnme imkanı yoktur.
Nerede direniş noktası kurulsa şehrin içinde yer alan yerli Arap aşiretler saldırıya geçmektedir. Mustafa Kemal geri çekilmese ve bulunduğu ilk noktada savunmaya geçseydi, karşı karşıya savaş durumu olsa dahi 5'e karşı bir kişiyle savaşacağı için yenilgi kesindi. Olası olan bu yenilgi İngilizlerin Anadolu'ya ellerini kollarını sallayarak girmesine sebebiyet verebilirdi. Mustafa Kemal Halep'te savunmaya geçip sokak savaşları yürüttü. Bu çatışmalarda bizzat yer aldı. Hatta bir keresinde aracı Arap Bedevilerin arasında kalmıştı. O anları Mustafa Kemal Paşa'dan dinleyelim. Şehrin doğu girişinde bir kalabalığın içine girdik. Bunlar askeri kıyafet taşıyan çöl Arapları ve Bedevilerdi. Esir olmuştuk. Yanımda kuvvet olarak tek bir nefer yoktu. Hücum eden Bedeviler otomobilin etrafını sardı ve her tarafına yüklendiler. Saldırıyı görünce şoföre "Dur!" emrini verdim. Elimde Tahsin Bey'in verdiği kırbaçla ayağa kalkarak onlara anlayabileceği lisanla sordum. "Reisiniz nerededir?" Cevap verdiler. "Hepimiz reisiz." Derhal karar vermek lazımdı. Kırbaçla vurmaya başlayarak "Çekilin!" diye bağırdım. Gayri ihtiyari çekildiler. Emrettim. Çabuk reisiniz karşıma gelsin. Reisleri geldi. Saldıran Bedevileri önce kırbaçlayıp daha sonra oyuna getirmiş ve aşiret liderleriyle görüşüp ordusunun namusunu kurtarmıştı. Ne kadar geri çekilinirse çekilinsin, bölge halkı Türklere karşı olduğu için İngilizlerle savaşılmasa dahi isyancı Araplar sebebiyle barınma imkanı olmuyordu. Mustafa Kemal bunun üzerine Halep'in güneyinde Katma'ya geldi. Komutanlarına verdiği emirle "Buradan ileri hiç kimse geçmeyecek" dedi. Bu sınırın ötesi Antep'ti. Katma'da büyük bir mücadele yaşandı ve bu mücadele sonunda İngilizler ve Arap aşiretler dolduruldu. Oldukça fazla kayıp verdiler ve Birinci Dünya Savaşı'nın son zaferini Mustafa Kemal Katma'da İngilizlere karşı aldı. Mustafa Kemal Paşa orduların başında sokak sokak dövüşürken Yıldırım Orduları Komutanı Liman Paşa bölgeden kaçmıştı. Cevat ve Mersinli Cemal Paşa da ordu yönetimlerini Kemal Paşa'ya vermişti. Bu durumu General Fahrettin Altay da doğrulayacak ve şöyle bir yorum yapacaktı. Yıldırım orduları dağıldı. Ordu komutanı Liman von Sanders kaçtı. Cevat ve Mersinli Cemal Paşalar da ordu komutanlığını Mustafa Kemal'e bırakıp gittiler. Mustafa Kemal'in bu koşullarda istila ordusunu Halep civarında durdurması hayrete şayan bir olaydır. Katma zaferinden günler sonra Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanır ve Liman Paşa Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nı Kemal Paşa'ya devreder. Kemal Paşa'nın 1917 yılında istediği bu görev savaş bittikten sonra ona verilmiştir.
Kemal Paşa bugünden sonra Ordular Grubu Komutanı olarak Anadolu'nun savunulması için planlar içine girmişken Yıldırım Ordular Grubu feshedilir ve Kemal Paşa üzgün ve mecburi bir şekilde İstanbul'a döner. Ve İstanbul'a girerken gördüğü İngiliz gemilerine bakıp o meşhur sözünü söyler. Geldikleri gibi giderler. Artık Anadolu'nun has evlatları son kale olan namusları Anadolu için kendi evinin önünde çarpışacaktı. Bu aktardığım bilgilerden sonra hala Mustafa Kemal Paşa Filistin'i terk etti, Filistin'i sattı diyenlere diyecek bir şeyim yok.